Evet arkadaşlar, şu an Bandırma Edincik Mahallesi'ndeyiz. dört bin iki yüz metrekarelik bir arazimize geldik. Arazimize giderken bu arkamda gördüğünüz çeşme. Çeşmeye denk geldik, duralım çekelim dedik. Bu şekilde akıyor. Şu an mevsimden dolayı biraz az akıyor. Ama kışın gayet güzel akar. Böyle yerlere kadar gitmiş. Aşağıya doğru iniyor. Burası tarlaya giden yolumuz. Bu yol tarlanın içine kadar gidiyor.
Bu yolu takip edeceğiz. Direkt tarlaya kadar çıkıyor dediğim gibi. Edincik'le Edincik merkezle arasında on beş dakikalık bir mesafe var araçla. on beş yirmi kilometre sonra arazinin içindeyiz. Şimdi arazimize gidelim. Arazimizi de yakından bir çekelim drone görüntülerini. Evet arkadaşlar, şu an dört bin iki yüz metrekarelik arazimizin köşesindeyiz. Marmara Birlik buraya bir su deposu yapmış. İçi dolu. Bu geldiğimiz resmi kadastro yolumuz. Şimdi arazinin içine giriyorum. Toplam tapu alanı dört bin yüz doksan bir metrekare, dört bin iki yüz metrekare. Yerimiz hemen şu arkamda gördüğünüz kısım. Zeytinlik olarak geçiyor tapuda. Yerimiz bu şekilde. Şu kısım alanın içinde, bu kısım da tapu alanının içinde. Böyle V şeklinde iniyor. İçinde gördüğünüz ağaçlar zeytin ağaçları da değil. Deniz manzaralı aynı şekilde nasıl olabilir? Bu ortası doldurulup kullanılabilir. İleriye kadar giremiyorum şu an. Ama ilerisi daha düz gibi gözüküyor. Onun dışında yukarıdan başka bir yolu daha var. Buralar kullanılmamış. Şu karşınızda, karşıda gördüğümüz zeytinlik kısmı da tapu alanının içinde. Oralar daha düz. O tarafa da gidelim yine. Şu alt kısımda görünen açıklık da orayı düzlemiş sahibi. Kepçe girmiş. Düzlenmiş, hemen yolun kenarında kalıyor. Yani oraya ev falan koyulabilir. Şimdi yukarıdan giden yoluna bakıyorum. Bu taraftan nasıl arazi? Şu arkamda gördüğünüz kısım. Buradan bir de ayrıyetten arazi yolu açılmış. Kadastro yolu tarlanın dibine kadar asfalt yol geliyor. Yine arazinin şu arkamda kalan kısmı tapu alanının içerisinde. İçinde zeytin ağaçları var. Dediğim gibi tapuda da zeytinlik olarak geçiyordu zaten. Bu zeytinler de bayağı verimli. Şimdi onları göstereceğim.
Arazimizin hiçbir şekilde ulaşım problemi yok. Yaz, kış ulaşabileceğimiz asfalt yolu var. Arazimizin bu kısmı dümdüz. Buradan deniz görüyor mu diye bakacağım. Böyle bu şekilde. Ve buradan deniz gözükmüyor çünkü ağaçlar kapatıyor. O ilk baktığımız yerden yani oraya evinizi koyup bu kalan alanı bahçe olarak değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde su sıkıntısı da yok.